Herkese merhaba, ben Berkay. Bugün sizlerle e, M C S G'de öldüğüm e, şeyleri derledim. Bu ilk bölümümüz ya galiba çıkmayan videoların ya da ikinci bölüm, bilmiyorum şu an. E, hani derledim onları. E, aralarda bazılarına küfür ettiğim olabilir. Kusura bakmayın, sinirden hani bayağıdır video deniyorum ve çıkmıyor. Ben de çıkmayan videoları derleyeyim dedim. Montajda bayağı uğraştım yani. Bunu da montajın başına hemen koyacağım ve upload'a bırakacağım. Ders çalışmam lazım. Saat şu an on yedi sıfır sekiz. Neyse. E, görüşmek üzere. Bay bay. Eren Eren. Çok yürekli deliyorsun kardeşim sen. Hacker mısın sen? Evet, hacker çıktı arkadaş. Hacker. Çok güzel abi Eren. Benim item yok ki, sen bana niye target yapıyorsun şimdi? Item yok ki bende. Sen niye kovalıyorsun? Hacker. Target yapacak arkadaş bana. Çok güzel bir şekilde target yapacak yani. Çok güzel. Üç tane olabilir. At abi. Atma, atma, atma. Bunu da yiyeceğim. Ya da alacağım. Al işte. Al. Al işte. Kimse tutamaz beni, ölürüm yani. Şunu kesersem yaşadık. Eliyle mi kesecek beni ya? Abi, no abi no. Lütfen no no. No. No abi yapma. Yapma, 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 yapma. Yapma. Abi, itemlarım ya. Uf. Gel abi gel, ben seni keserim gel. Yeme bir tane daha yakacak, yakacak. Gel buraya gel. Yakacak gel. Yanarsak ölürüz ama gel. Kaç tane yapılıydım lan? Köpek kaç tane yapılıydım? Kılıcı bıraktığı için adam ölecek belki de. Gel kılıcı abi. Allah şey oldu. Böyle bir salaklık yaptı bu arada adam. Piç! Oklama şöyle. Abi!